Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden otuz Ocak Perşembe, saat beşe yirmi altı geçiyor. Sabahın köründeyiz. Daha horozlar, hindiler uyanmadı ve ben uyandım. Bugünkü videomun konusu ne? Bugün bir günümü çekeceğim. Sabah her zaman başladığım gibi mutfakta başladığım için yine kamerayla YouTube'a ve mutfakta başlatıyorum videoyu. Ne yapacağız? Yemek yapacağım tabii ki. Makarna ve yulaflı yumurta yapacağım. dört yüz elli gram makarna, yani yaklaşık bir paket makarna. Bir de yulaflı yumurta, her zaman olduğu gibi onu yapacağız. Ve bunları yaptıktan sonra da en son tavuk haşlayacağım, ders çalışacağız. Neyse zaten göreceksiniz videodan. Ben şu anda yemekleri günlük hazırlıyorum. Önceden mesela üç dört günlük stok yapardım. Şu an artık stok yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Çünkü bulaşık makinem var. Önceden bulaşık makinem yoktu ve yemek yapmak, daha doğrusu bulaşık yıkamak işkence gibi geliyordu. O bulaşığım var ya, Allah kahretmesin o bulaşığı. O kadar zor bir şey ki nefret ediyordum. Bence dünyadaki en zor şeylerden biri. Ondan dolayı zaten üç dört ay önce falan bulaşık aldık. Şu an var ya o kadar mutluyum ki yani üç dört aydır konforum buradan buraya falan çıktı. Çok fena sarıyor. Trendyol'dan geçen yıla sekiz yüz liraya aldığım tencere setinin en büyüğü. Makarna yapacağım bunda. Bu da o aldığım tencere setindeki tava, yulaflı yumurta tavam. Arkası falan böyle oldu da umarım zehirlenmeyiz. Bunlar da saklama kabı falan, muhtemelen yorumlarda şey yazan olur kesin. Abi saklama kabına sıcak şeyler koyma, zararlı falan. Ben de biliyorum, bayağıdır bunu yazan çok oluyor, söyleyen de çok oluyor. Vallahi üşengeçlikten bir türlü alamadım. Demir saklama kabı. Demir değil, cam saklama kabı. <laughs> Demir saklama kabı mı olur birader? Dur bak şimdi size alıp buzdolabını göstereceğim. Şu an tripoddasınız, o yüzden böyle alttan tutuyorum. Buzdolabı ziyaret videosu. Arkaya Testo Taylan müziği. Bak, bak şu arabaya falan bak. Arçelik bozmaz. Oğlum umarım reklamdan ceza yemeyiz ha. Şu an ben fişi çektim bu arada. Ses geliyor çünkü bizim buzdolabından böyle detaylı bir ses. Dırrrr sesi geliyor. Videoda o gelmesin diye fişi çektim, ondan karanlık. Şimdi şu üstteki iki yer benim. Benim tüm eşyalar burada. Makarnalarım var. Arkada tavuk var. Yumurta var. Süt var da sütün son kullanım tarihi geçti. Yulafım var. Bir tane soğan var. Kestane var. Biber var. Poşet var. Yine yumurta var. Şunu alalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu alalım. Şunu da şöyle koyalım. Koyalım. Tamamdır. Bu arada bak. <laughs> Makarna kulesi, anladın mı? Bugün çöpe atacağım. Şimdi makarnayı ölçeceğim. dört yüz elli gram falan makarna koyacağım. Siz şu an görmüyorsunuz ama tezgahta hassas tartı ve tencere var. Tam oldu. Tam dört yüz elli gramı koydum. Çok mu samimileştik? <laughs> Dur su koyuyorum, dur. Gideceğim birazdan. Of of var ya, bu bir güzel oluyor sabahları. Özellikle sıcak yiyince börek gibi hissettiriyor. Ben çok seviyorum ya. Yemin ediyorum var ya, tek atarım şuna. Zaten yerken tek atacağım. Bu arada arkadaşlar ilk videoya gelen yorumların hepsini okudum. Hepinize çok teşekkür ederim. Beğenen, beğenmeyen, kötü yorum yapan, iyi yapan herkese çok teşekkür ederim. Genellikle güzel yorumlar almış ve bu şey beni çok mutlu ediyor. Gerçekten o kadar güzel ve hoş yorumlarınız var ki adamsınız.
Elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Bazen veremediklerim oluyor. Mesela sen de izliyorsan ve sana cevap verememişsem kusuruma bakma. Bil ki bilerek vermemezlik yapmıyorum harbiden. Çünkü ben şey tribini hiç sevmem. Böyle sosyal medyaya girdikten sonra ya ben cevaplara, yorumlara bakmam, işte cevap vermem tribine falan. Birader sen kimsin? Anladın mı? Makarnamıza zeytinyağımızı koyduk. dört yüz elli gram makarnaya yaklaşık bir yirmi gram falan zeytinyağı koyuyorum. Yağsız yapmıyorum genelde. Çünkü yağ önemli. Doğal şekilde spor yapan bir adamın kilosundan on gram eksik falan yağ alması gerektiğini düşünen bir insanım. Bu arada şu anda makarnayı koydum. Soğuk suyla yapıyorum. yirmi dakika sonra falan kapatacağım. Tam yirmi iki dakika sonra kapatınca tam en sevdiğim kıvamda oluyor makarna. Bu tüpte ve bu ateşte. Şimdi bir taraftan yulaflı yumurta yaparken bir taraftan da neden sabah saat beşte kalkıyorum onu anlatayım. Ya ben çok uzun zamandır saat beşte kalkıyorum. Yaklaşık bir kırk kırk beş gün falan oldu. Bunun tabii belli başlı sebepleri var. Özellikle en büyük sebebi şu. Benim günümü en verimli geçirdiğim saatler bu saatler olduğunu fark ettiğim için saat beşte kalkıyorum. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Mesela sabah beşte uyanıyorum, tamam mı? Dikkatimi dağıtan hiçbir etmen yok. Neden? Çünkü herkes uyuyor. Anladın mı? Sen harici herkes uyuyor. Bir de telefonu uçak moduna aldığım zaman, interneti kapattığım zaman var ya, off. İstediğim her şeye odaklanabiliyorum ve bu şey harika hissettiriyor. Tabii bu bir marifet değil. Bu bir yaşam biçimi. Gelip de herkese şey demiyorum. İlla beşte uyanın kardeşim ya şunu yapın bunu yapın falan demiyorum. Uyanırsın uyanmazsın onu sen bilirsin. Dediğim gibi ben böyle yaşamayı sevdiğim için böyle yapıyorum. Boomerluk yapma. Zaten boomerluk yapıp yok işte şunu şöyle yapmalısın, bunu böyle yapmalısın triplerine giren insanlar da var ya, aşırı tilt olurum. Yani herkesin yaşam biçimi kendinedir. Ben beşte kalkmayı severim. Sen on ikide kalkmayı seversin. Ne yapıyorsan yap. Ben de ne yapıyorsam yapayım, anladın mı? Herkes birbirini salsın, tamam mı? İnsanlar sürekli birbirlerine bir öğüt verme, yok şunu şöyle yap, yok şunu şöyle yapmalısın derdine giriyor. Son zamanlarda bana da böyle davranan çok fazla insan var. Beni bir salın kardeşim. İstediğimi yapayım ya. Anladın mı? Hayat benim hayatım. Ben yaşıyorum. Bırakın. Neyse, yulaflı yumurtamı yapıyorum. Makarnaya tuz atmayı unuttuk. Yemin ediyorum tuzsuz yiyecektik var ya, çok kötü olacaktı. Tuzumuzu atalım. Yine bir sendeleştik. Yemeklerimi yaptıktan sonra da yemeğimi yiyip ders çalışıyorum genelde. Saat yedi buçuğa kadar falan ders çalışıyor olurum. Saat yedi buçukta hazırlanmaya başlayıp okula gidiyorum. Sabah hastane oluyor. Şu anda göğüs stajındayım ben. Biz hastanede stajları dolaşıyoruz. Yani ben ilk dahiliye iç hastalıkları stajını aldım. İç hastalıkları bittikten sonra kardiyoloji yani kalple ilgili stajı aldım. Sonra anestezi aldım. Şu anda da göğüs stajındayım. Göğüs hastalıkları hastanesine gidiyorum saat sekiz buçuk ile on iki arasında. Hocamızla beraber hastalara bakıyoruz. on ikiden sonra da amfi dediğimiz işte bu derslerin anlatıldığı yere geçip hocalar bize teorik ders anlatıyor. Çok yoğun bir staj, göğüs stajı gerçekten. Yani yoğun derken şöyle sekiz buçukta gidiyorsun, dört kırka kadar hastanede okuldasın ve bu zamansal olarak zorlayabiliyor bazen. Ama tabii çok da keyifli. Yulaflı yumurtam. Bak makarna fokurdamaya başladı. Bu çok iyi bir şey. Kamerayı açtıktan sonra bir enerji geldi. Normalde sabah beşte falan var ya bazen böyle oluyorum böyle. Muhtemelen şey böyle video sıkıcı olmasın triplerine falan giriyorum içten içe. Oğlum umarım sıkıcı olmuyordur lan.
Bu arada zeytinyağının tadı da çok güzel ya. Sizi yine alıyorum. Bak şimdi bak neler yaptım göstereceğim. Of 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 şu güzelliklere bak. Arkadaşlar tüpün kirli olduğuna bakmayın. Bayağıdır temizlenmiyor. Temizlemeyi de pek düşünmüyorum şu sıralar. Ya ben kirli bir adamım, tamam mı? Şimdi buraya yorum atma kardeşim, tüpü temizle falan <laughs> yazma. Çünkü ben kirli bir adamım, tamam mı? Bunu bil. Bunu bilip videoyu izle. Anne bu videoyu izliyorsan videodan sonra beni arayıp tüpünü temizle diyeceğini biliyorum. Ama çok üşeniyorum. Vallahi çok üşeniyorum. Çok güzel oluyor yemekler. Her sabah böyleyim. Her sabah uyanırım, makarnamı haşlarım, yulaflı yumurtamı yaparım. Makarnayı süzdükten sonra da tavuğu koyup tavuk haşlamaya başlayacağım. Tabii tavuğun başında beklemeyeceğim. Ama yaklaşık bir günlük her sabah yirmi beş dakikam falan günün başında böyle geçiyor. Sonra bunları yiyip ders çalışmaya başlıyorum. Daha doğrusu yerken de çalışıyorum. Çok keyifli hissettiriyor. Tabii bazen mesela yemek yapmak istemediğim de çok zaman oluyor ama yine de yapıyorum. Ee, tabii bu zamanlarda zaten öyle asıl olay. Bu zamanlarda devam edebilmek. Çünkü her gün her gün istemeyebilirsin. İstemediğin günde yapınca zaten olay başlıyor. Var ya fena oldu fena. İki yemeğim de hazır. Şimdi göstereceğim. Bak bak şunlara bak. Efsane oldu harbiden var ya. Şimdi arkadaşlar yemeklerimi hazırladım. Makarnam burada. Bu saklama kabına koydum. Yulaf yumurta, bunu okula götüreceğim. Bunu bugün şimdi yiyeceğim. Bir taraftan da tavuk haşlıyorum. altı yüz gram. Bunu da ya şimdi yerim ya da okula götürürüm. İkisinden biri. Muhtemelen okula götürürüm. Instagram'da şey var ya böyle arkadaşlarla yemek keyfi, kuzenlerle yemek keyfi falan var ya. <laughs> Benim de o sabah yemek ve ders keyfi. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Tavuğu da pişirdim, altı yüz elli gram tavuk. on numara oldu var ya. Çok fena gözüküyor, şuna bak. Ben ızgara çok seviyorum. Kemiksiz ızgara tavuk alıyorum. Onu haşlıyorum genelde. Evden çıktım, şimdi hastaneye gidiyorum. Göğüs hastalıkları saat sekiz buçukta dersim var. Şu an saat sekize beş geçiyor. Hava o kadar iyi ki. Yuh lan. Şu an hastanedeyim. Geldik, yetiştim. dört, üç dört dakika sonra falan derslikte olacağım. Yani şu ortama geldiğim zaman, hastaneye, Ege Üniversitesi'ne geldiğim zaman her şey daha bir farklı oluyor gibi. Onkoloji konseyi var. Konseyde de şey oluyor, böyle tedavisi zor olan hastaları hocalar tartışıyor ya da makaleler falan oluyor. Asistanlar o makaleleri sunup hocalarla beraber falan konuşuyorlar, tartışıyorlar. Öğretici şeyler de oluyor. Bazen anlamadığımız yerler de oluyor öğrenciler olarak. Tedavinin önemini görüyorsun. Mesela şimdi onkoloji, yani kanser hastalarının tedavisinin konseyine gideceğiz. Çok zor durumda olan hastalar var, anladın mı? Onları gördüğün zaman insan biraz hayata farklı bir gözle bakabiliyor. Çünkü o esnada tartışılan konsey üyesi Belki çok yakının biri de olabilirdi. Belki kendin de olabilir gelecekte, anladın mı? Biraz onun empatisini kurduğun zaman gördüğün şey biraz dersten çıkıyor. İşin ciddiyetinin daha da farkına varıp daha da çok çalışasın geliyor. Benim derslik nerede biliyor musunuz? Bak. Şuradaki mavi baraka var ya, oraya çok yakın. Burası benim hastane. Hastanedeyim. Arkadaşlar dersteyim.
Akciğerde nodül yapabilir. Bunun en baş hastalığı var. Lateral grafide de zaten hani bunu net görüyoruz. Sonra biz buna
Dersler bitti. Öğle arasındayım. Şu anda kütüphanem var. Bizim Ege Üniversitesi'nin hastanesinde bir tane kütüphane var. Oraya geldim. Öğle arasından sonra da ders yokmuş. Oğlum kaşık çok kirlenmiş ya. Yapacak bir şey yok. Elimizi yıkarız. Menüde sabah yaptığımız yulaf, kurumuş yulaflı yumurta ve haşlanmış tavuğumuz var. Hastane zor bir mentalite. Biz dört, beş ve altıncı sınıfta full hastanede oluyoruz. Hastanede olmak, ölümle iç içe olan insanların boğuşmasını izlemek ve o insanları senin hocan kurtarmak, o insanların stajyeri olmak biraz zor bir psikoloji. İlk başlarda insanı zorluyor. Bir ara hiç unutmuyorum böyle. Elim bir gün dolabın kenarına sıkışmıştı, tamam mı? Şu parmağım falan. Acayip kafaya takmıştım. Acaba işte ne bileyim spor salonunda ağırlık kaldırırken işte ağırlığı iterken gücümde azalma olur mu veya ne bileyim başka şeyler yaparken kalıcı hasar masar olur mu diye çok korkmuştum. Çok kafaya takmıştım. Sonraki gün olmuş. O zamanlar dahiliyedeydim. Hastaneye gittim. Diyabetik ayak muhabbeti var. Dünyadaki en iğrenç hastalıklardan biri, en kötü hastalıklardan biri gerçekten. Düşmanımın başına vermesi. Diyabetik ayak olan bir tane adam vardı. Ayağını kestiler adamın. Ve adamın tek ayağı gitti. Kötü, anlatabiliyor muyum? Sonra kendime dedim ki ulan ben parmağım burkulduğu için bu kadar tribe girdim dünden beri. Ne bileyim kafaya taktım falan. Adamın ayağını kestiler. Ne oluyor? Zor. Zor. Hayat devam ediyor her türlü. Bunun farkına vardırtırıyor. Yani her gün birileri ölüyor, birileri doğuyor. Ve yaşam durmuyor. Hocam nasılsınız?
İyi kanki, sen nasılsın?
Vallahi ya nasıl gidiyor?
İyi Allah seni sormalı.
Vallahi eyvallah Hasan ben.
Türker.
Vallahi memnun oldum.
Memnun oldum.
Hocam nasılsın?
Yiğit ben.
Ben seni sürekli görüyorum. Ya arkadaşlar geldi, onlarla muhabbet ettik, yeni tanıştık. Muhteşem üç tane insanla tanıştım. Hepsi birbirinden iyi. TUS'a çalışıyorlar onlar da, TUS muhabbeti var. Bizim tıpta uzmanlık sınavı var. altıncı sınıftan sonra TUS dediğimiz bir tıpta uzmanlık sınavı açılımı. O sınava giriyorsun. Aldığın puana göre bir tane uzmanlık yazıyorsun. İşte ben cerrahi istiyorum. Kalp damar veya plastik umarım ki. Yemeğimin de çoğunu yedim. Ben de birazdan içeri gireceğim. Bugünkü hedef minimum dört saat. Şu ana kadar bir buçuk saat falan çalıştım sabahtan beri. Azıcık daha yiyip içeri gireceğim. Ders tokatlama zamanı. Ondan sonra da akşama doğru spora geçeceğim.
Arkadaşlar kütüphaneden çıktım. Var ya o kadar çok yoruldum ki ama tabii şöyle de bir şey var. Çalışmanın verdiği mutluluk. üç saat otuz yedi dakika falan çalıştım, tamam mı? Hedefime yirmi üç dakika tek kaldı. Onun verdiği rahatlık ve mutluluk. Şimdi spora gidiyorum mesela, öyle bir basacağım ki. Çünkü zaten yirmi üç dakikam tek kalmış ve zaman bende. Muhteşem hissettiriyor. Hastanedeyiz bu arada hala. Şuralar bomboş falan. Bugün ne idmanı açacağım? Bugün omuz, karın ve ön kol çalışacağım. Ön kol derken bilekle dirsek arasındaki kısımdan bahsediyorum. Ön kol da deyince bazıları biceps anlıyor. Pis, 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 pis. Hastaneden çıkışı koyduk. Spordan önce bir kahve gömerim. Kahveyi gömdükten sonra da güzel bir idman atarım. Bugün omuz hareketinde P R almaya çalışacağım. iki üç haftadır falan shoulder press'i makinede çalışıyorum. Daha iyi vuruyormuş gibi hissediyorum. Bir de mesela atıyorum e, dumbbell'la yapınca arkaya spot lazım. Spot çok bulamayabiliyorum bazen. Bugün de muhtemelen makine yaparım. Şu ana kadar P R'ım altmıştı. Şimdi altmış bir nokta yirmi beş taktım. Tek sağ sol altmış bir yirmi beş, altmış bir yirmi beş, yüz yirmi iki buçuk ediyor. <laughs> Benim matematik bilgisi. O kadar fazla tıp çalıştım ki artık sayısal zeka sıfıra indi. Bu benim tripod. Kürsü sponsorum değil. Tripod olarak kullanıyorum sadece. İlk defa altmış bir yirmi beş deneyeceğim. Eğer yaparsam bu benim P R'ım olacak. Yapamazsam Allah kahretmesin. Ama yapacağımı hissediyorum. Haydi bismillah. <laughs> O kadar mutlu oldum ki. Kapat. Kapat burada. Ben çok mutlu oldum. Şu anda idmanın sonlarındayım. Çok az kaldı. Yaklaşık iki tane falan karın hareketim kaldı. Bitiyor. yüzde iki şarjım var. Karın kaslarını çıkarttığım zaman var ya, Instagram beni beklesin. <laughs> Çok idman çekmeye gerek yok. Zaten herkes spor yapıyor. Belki başka zamana daha da idman detaylı videosu gelir. Evet arkadaşlar, bir günün sonuna gelebildim. Bugün de ölmedik çok şükür. İnanılmaz güzel bir gündü. Çok keyif aldım valla. Elimden geldiğince günümün hepsini yansıtmaya çalıştım. Tabii yansıttıklarım, yansıtamadıklarım hepsi olmuştur. Yani genel olarak zaten benim günlerim birbirine çok benzer geçtiği için günün son kapanışını favori iki meyvemle yapmak istiyorum. En sevdiğim meyve muz, ikincisi avokado. Aşırı seviyorum. Özellikle var ya bak şimdi bunları doğrayacağım. Bir de üzerine bal döktüm mü of. Yani o kadar lezzetli oluyor ki bildiğin waffle gibi bir şey oluyor. Çok seviyorum tadını.
Bak bunu yapınca çok güzel oluyor. Bak. Bunu alıyorsun. Böyle ısırarak içinde kalan şuralarda mesela avokado şeyleri var, tamam mı? Burayı ısırarak böyle onları emcükliyorsun. Çok güzel. Aşırı güzel. Bak şimdi meyveleri doğradım, tamam mı? Ama burada avokado az oldu. Normalde daha fazla oluyordu. Tam olgunlaşmadığı için az geldi. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı bal. Bak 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 bak. Neyse hadi ben kapatıyorum kamerayı.